Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu beklerdik.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Bak, ben kadınları iyi tanırım. Nasıl çekiyor kendini?
Abi, senin hiç sevgilin oldu mu?
Yo. İpneye bak ya. Hem sevgili ne lan, düzgün konuş oğlum. Erkek adamın sevgilisi olmaz. Hanımı olur.
Abi ben seni nerede nasıl yetiştirdiler çok merak ediyorum.
Beni kimse yetiştirmedi oğlum. Ben kendi kendime büyüdüm.
O çolak buraya gelecek kardeşim. Onun ben tam amına koyayım.
Aferin lan sana. Sen?
Ben de amına koyayım.
Ben de topunuzun amına koyayım.
Ne var bu mağarada?
Oho! Mermiler, mühimmatlar, roket atarlar, keyif verici maddeler.
Künefe mi lan bu? Uyuşturucu işte. Keyif verici madde diyor bir de, ipneye bak ya.
Kalk hadi oğlum, kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya. Oha!
Siz bakım yapmıyor musunuz lan bu silahlarınıza? Ha? Silah bu silah. Bakacağım buna her gün. Temizleyeceksin. Yağlayacaksın. Seveceksin. Okşayacaksın. Senin benim duygularımla oynamaya ne hakkın var lan? Ne hakkın var? Yakışıklı abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun bu araç kartınız.
Kamutay İltingin ne oğlum?
Komutanım ne yapayım, bu vardı. Siz buna şükredin ya Tuğberk falan olsaydı.
Allah cezanı versin Keşanlı.
Bana bakın lan. Delikanlı gibi söyleyin. Aranızda katil var mı?
Nasıl abi?
Katil diyorum, katil. Var mı içinizde? Hapçı var mı?
Neyse. Çıktık baktık ki etrafımızı sarmışlar. En az...
En az 50. Ne 50'si? 100 amına koyayım, 100. Yuh. Ya. Komutanımın öyle baby face durduğuna bakmayın. Hepimizi cebinden çıkarır kendisi.
Hadi be. Öyle mi komutanım?
Yani.
Anacığım bak bu da senin evladın ha.
Ya ne olacaktı? Evladım tabii.
Ha bunun tipi bizim oraların uşaklarına benzeyi. De bakayım bana nerelisin sen?
Tam kestiremiyorum ama kemik yapımı Güney İtalya insanına benzetirler.
Güney İtalya mı? <laughs> Hadi lan oradan.
Komutanım tutacak. Ben de yavaşça taşı koyacağım. Tamam mı Keşanlı?
Ben burada güzel güzel patlayacaktım. Kırmızı bayrağı da tabuta sardılar mı? Hop doğru babamın yanına.
Keşanlı!
Efendim komutanım.
Biz burada seni kurtarmak için kıçımızdan ter akıyor. Hala hayal peşindesin.
O senin deli komutanın ne yapıyor?
<laughs> İyi komutan da lafın üstüne gelirmiş.
Yenge. Yenge.
Kapat hadi, hoşça kal.
Ay Allah'ım nasıl bir adam bu ya? Ay iki laf ettirmedi.
Sarıl, kokla, atış serbest.
Kız sen ne geziyorsun burada? Gel bakayım. Anam, anam.
Ulan bırak, ulan bırak beni deli. Endir yere beni diyorum sana.
Allah ısırmadan bırakmam ha.
Ulan etme diyorum sana. Komutanım. Ha bu deliye bir şey deyin de.
Ben girmem artık aranıza. Ne yapıyorsanız yapın.